Herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçük Yıldız. Kanalım Haydi Almanca Öğrenime hoş geldiniz. Bugünkü konumuzu sizlerle paylaşayım. Evet. Hemen slideshow'umuzu, slide gösterimize başlayalım. Konumuz gördüğünüz gibi Die Zahlen bis zwanzig, sıfırdan yirmiye kadar saymayı öğreneceğiz bugün. Ee, sayıları görüyoruz, rakamları görüyoruz burada ve Almanca okunuşlarını söyleyeceğim. Harflere ve çıkardığım seslere dikkat etmenizde fayda var. Okunuşları da öğrenmiş olursunuz. Null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Evet, sıfırdan on ikiye kadar saydık. Bir kez daha seslendireyim. null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Buraya kadar saymamızın bir sebebi var. Bakalım neymiş o sebep? Evet, on üç diyeceğiz. Almanca'da on üçü nasıl diyoruz bakın. Dreizehn. Önce üçü birler basamağını söylüyoruz. Sonra da on diyoruz bakın. Biraz önce drei üçtü. Zehn ondu. Ne yaptık? Dreizehn. Yani Alman üç, on gibi söylüyor rakamları. Peki dreizehn ise dört vier, vier olduğuna göre ne diyeceğiz? Vierzehn. beş neydi? Fünf'tü. Fünfzehn. Burada dikkat etmemiz gerekecek. Sechzehn. Ne yapıyor? Sechs. Zehn demiyor da S'yi atıyor. Sechzehn diyor. Aynı şekilde yedide dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Bakın ne diyor? Siebzehn diyor. Siebenzehn değil de siebzehn. Achtzehn, dokuz neydi? Neun, neunzehn ve yirmi de zwanzig. Peki on üçten yirmiye kadar bir kez daha sayıyorum arkadaşlar. Dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig. Evet, bugün birden yirmiye kadar saymayı öğrendik. Ee, herkese tschüss diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu konuya iyi çalışın ve devamını getirelim.